Herkese merhabalar. Fethiye Sanayi'den güzel bir yaz günü. Niye geldik biz buraya? Ciğer ve kavurma yemeği. Arkada gördüğünüz e, tabela. Sanayinin ortasında Ciğercim diye bir küçük bir dükkan var. Dün bir geldik, tadına baktık, çok beğendik. <clears throat> Bugün tekrar geldik. Niye geldik? YouTube videosu çekmeye geldik. Şimdi dükkanın içine girdik. İbrahim abimiz, ustamız ve mağazamızın e, mekanının sahibi. Kolay gelsin İbrahim abi.
Merhaba abicim, hoş geldiniz.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz dün sabah gelmiştik. Bir ciğer yedik.
Evet.
Tadı damağımızda kaldı.
Hoş geldiniz tekrardan.
Evet, hoş bulduk. Bugün de hem kavurma hem ciğer yiyeceğiz.
Evet.
Sen kaç yıldır buralardasın?
Ee, ben otuz yıldır bu mesleği yapıyorum. Fethiye Sanayisi'nde dokuz yıldan burada.
dokuz yıldır sanayidesin, otuz yıldır mesleğin içindesin.
dokuz yıldır buradayım. Evet.
Bu arada sadece ciğer kavurma yok. Ee, birkaç çeşit daha yemek var. Şimdi tavuk doldurdular oraya. Burada pilav mı?
Pilav efendim burada.
Oo, bu bize yetişir ya.
Yetişir.
Yetişir yetişir.
Size yetişir.
Ben en sevdiğim pilav ya. Şehriye, şehriyeli pilavı çok severim ben, pirinç pilavını. Şimdi neler yapıyoruz? Ciğer yapacağız ve et kavurma yapacağız.
Şey, et kavurma yapacağız sizin için.
Başlayalım.
Tamam.
Hem anlatalım hem konuşalım.
Şimdi bu etimiz dana etimiz.
Dana eti.
Sacımıza koyuyoruz yağla birlikte.
Oh bak bak. Erdi. Görüyor musun? Biz biraz kalabalık geldik arkadaşlar. beş kişiyiz, altı kişiyiz. Kaç kişi biz ya? iki, dört, altı kişi gelmişiz.
Ciğer dana ciğerimiz.
Dana ciğerini mi yapıyoruz?
Evet efendim.
Evet.
Şimdi sizin servis tabaklarınızı hazırlayacağım. Burada
Burada sunum hep şey, e, aynı standart. Soğan yapıyor, domates, biber yapıyor yanına.
standart isteğe göre.
Yanına da ürünü koyuyoruz. Ben yardım edeyim o zaman İbrahim abi sana.
Tamam. Şu şekil yapıyoruz abi tabaklarımız. Sunumlarımız aynı. Gel, müşterimiz istemezse bunları kullanmıyoruz.
Evet.
Ayrı bir şekilde de veriyoruz.
Ben o gün soğanı gömdüm vallahi dibine kadar.
Ciğer ve kavurmanın yanında biz tavsiye ediyoruz.
Ben ne ben ne yemeyi unuttum o gün masada. Hikaye falan çekeceğim diye video. Çok güzel pişmiş biber vardı, onu yemeyi unuttum.
Pişmiş soğan ve biberi unuttunuz.
Evet ya.
Şöyle
Onlar olmadan tadı çıkmaz Ender abi.
He?
Onlar olmadan tadı olmuyor.
yani burada somak kullanıyoruz.
Aynen ya. Sumak. Biz Adana'da bunu, ben Adanalıyım bu arada İbrahim abi.
Hı hı.
Biz Adana'da bunu sumağı karıştırarak yapıyoruz içine. E, soğan hazırlarken sumağı içine atar, öyle karıştırırız.
Ya karış. Şimdi biz bunu hazırlayıp da somakla karıştırdık zaman burada beş on dakika bekleyince somak öldürüyor.
Ha yok, bize zaten anlık hazırlanır.
Yani biz bu şekilde, yani her yörenin kendine göre şey olduğu için.
Servis geldiğinde, evet, servis geldiğinde hazırlanıyor. Erdi, buradan güzel sesler ve güzel kokular gelmeye başladı ufak ufak.
Evet.
Şimdi soğan üstüne de domatesler doğranıyor.
Domateslerimiz kabuğu soyulmuş kullanırız devamlı müşterilerimize.
Evet.
İstemezlerse soyulmadık domates kullanıyoruz ama genelde soyulmuş domates kullanırız.
Ciğer daha çabuk pişiyor değil mi?
Ciğer çabuk pişer.
Kaç çeşit yemek yapıyorsunuz İbrahim abi günlük?
Abi günlük dört çeşit yemek yapıyoruz. İki, iki çorba yapıyoruz ama e, bu dört çeşit yemeğimiz değişiyor her gün.
Dört çeşit her gün yemeğiniz var. Müşteriniz hep sanayi.
Aynı yemekler olmuyor.
Hmm. Dün tavuk yoktu, ben bugün tavuğu gördüm.
Müşterimiz yani dün pilav standart, onlar standart.
Pilav standart herhalde. Kavurmalar standart.
E, müşterimiz sanayi müşterisi ama genelde turizmci arkadaşlar var, tekneciler var.
Bunun yanında da her gün bir çeşit yemek yapıyor. Hı hı.
Yani damak tadını bizi burada bilenler.
Evet.
E, tavsiye üzerine dışarıdan müşterimiz de çok bizim.
He, gelen var yani.
Yani
Neyse bizim videodan sonra da inşallah gelen giden çok olur.
bilhassa avukat kesimlerinden var.
Hmm.
O her gün olmuyor ama beş on arkadaş toplanıp geliyorlar. Bize telefon açıyorlar günlük.
Evet. Ama İbrahim abi bir şey söyleyeceğim. Sanayinin tadı bir başka değil mi ya?
Abi sanayide her yerde lezzet farklıdır. Her sanayide güzel olur yemekler.
Hem sanayide hem de e, yol üstü kamyoncu durakları güzel olur.
Evet.
Çünkü sanayide burada esnaf yüzlerce belki binlerce esnaf var.
Yani.
Kötü yemek olsa burada İbrahim abi iş yapamaz zaten, satamaz.
Yok abi. Şimdi biz burada...
İyi yapmak zorunda. İyi yapınca da müşteri tercih ediyor.
Evet.
Domates de güzelleşme başladı, zamanı geldi değil mi?
Evet abi. Onları kendimiz seçip alıyoruz. Böyle çok irilerini kullanmıyoruz. Tabakta çok iri olduğu zaman bölmek zorunda kalıyoruz bazen.
Kötü durur.
Bölmemek için orta boy kullanıyoruz abi. Şu anda hazır tabaklarımız.
Tabaklarımız hazır diyorsun.
Biraz sonra pilav koyacağız kenarına.
Oo, pilav da mı geliyor? O gün pilav yememiştik ama <laughs> pilav olunca ben yerim pilavını. Şimdi ciğere başlıyoruz.
Şimdi ciğere başlayacağız. Size karışık yapacağız. Ciğer ve kavurma karışık yapacağız.
Evet. Biz altı kişi geldik. Ee, şey istedik. Hepsinden karışık istedik. Her tabağa hem ciğer hem dana eti karışık yapacağız. Ya altı ısınmadan önce mi ciğer atıyorsun?
Biz de böyle.
Hmm.
Bazı yerde ısıtır üstüne sıcak yağ atarlar.
İçine yağ çekmiyor mu o zaman? O gün yoktu ama.
Çekmez abi. Çekmez.
Evet, çekmemişti. İlginç.
O pişirme kıvamıyla alakalı. Yağın içinde piştikten sonra beklerse olur o.
Hmm.
Ya bunu şu anda bir gün yağın içinde bekletsen de çekmez içine.
Anladım. Şimdi bunun en güzel yanı da bu biraz daha piştikten sonra şunun içine ekmek banmak değil mi? He? <laughs> Usta.
Vereyim istersen bana
Vallahi mı? Biraz daha pişsin o iyice bir şeyini alsın. Tadını alsın, ona bir ekmek banarım ben.
Şimdi pişerken biberlerini atıyoruz abi içine biber.
Oh, Erdi görüyor musun manzarayı?
Çok iyi Ender abi. Bu biberlerden kesin yemeliyiz. Acı mı abi biberler?
Yiyeceğiz ya.
Acı abi.
Pişirmeye başladık zaman kekik kullanıyoruz içerisinde.
Ne kullanıyorsun?
Ama kekik, doğal fethiye kekiği.
Kekik. Ha, ben kekik sevmiyorum.
Siz sevmediğiniz için, yani attırmadığınız için kullanmıyoruz.
Evet, dün de attırmamıştım. İyi iyi, doğru. <laughs>
Normalde müşterilerimize kullanıyoruz.
Ben bir türlü şu kekiğin tadına alışamadım İbrahim Ustam.
Yani kekik çok güzeldir abi ya. Tabii her şey yani.
Yok, mutlaka güzeldir de bilmiyorum, ben alışamadım. Evet, ciğer hemen pişer dedi İbrahim Ustam. Gerçekten de hemen pişmeye başladı.
Bu pişerken biraz da buna biber atacağız abi şimdi.
Nasıl?
Pişerken acı biber atacağız içine bunun da.
Tamam, acı biber severiz.
Yani.
İlk giriş cümlemizde zaten Adanalı olduğumuzu anlattık biz İbrahim Ustam'a.
Her yörenin kendine göre güzellikleri var abi.
Evet evet.
Ama şimdi e, sanayide gerçekten güzeldir yemekler.
Acı severiz biz.
Nerenin sanayisine giderseniz gidin.
Evet evet. Her şehirde bir sanayiye girmek lazım.
Biz burada üç kardeşiz. Üçümüz de aynı işi yapıyoruz. Aynı mesleği yapıyoruz. Üçümüzün de ayrı mekanlarımız var.
Hepiniz sanayide misiniz? Ha, hepiniz ciğer yapıyorsunuz.
Yani yok, bir tanesi sadece kuru pilav yapar. Kuru fasulye pilav. O kuru fasulyeci olarak isim yaptı.
Hı hı. Evet. Ne olarak?
Ee, kuru fasulyeci.
Kuru fasulye. Ben o zaman bir daha gelişimde oraya da geçeyim.
Yani bir tanesi aynı kuru fasulyeci, o da kuru fasulye pilav kavurma yapar bizim gibi.
Hı hı.
Biz de biraz daha çeşidi çoğalttık. Hı hı.
O nerede?
Burada sanayide abi.
Burada.
Yani yüz metre mesafemiz var onlara.
Tamam, biz bir dahaki sefer ona da gidiyoruz o zaman.
Yani bizde bulamadıkları müşteri onlara gider. Onlarda olmayan bize gider, gelir. Ama bizim esas işimiz burada ciğerdir. Ciğerde iddialıyızdır biz.
Zaten lezzetli olduğu için biz bir daha geldik. Şimdi artık pilavımızı servis yapacağız dedi İbrahim Ustam.
Şöyle pilavımız.
Oh, mis gibi de görünüyor ha İbrahim abi. Önce bir karıştırıyoruz değil mi pilavı? Karıştırıyor muyuz? Karıştırdın mı sen?
Bunu biraz daha beklemesi lazım. Çok karıştırmayacağım sizin için. Şöyle size yetecek kadar yerini karıştıracağız.
Hmm, üstten alacağız. Tamam.
Şöyle porsiyon tabaklarımıza.
Benim et kısmımı pilavın üstüne doğru bırak.
Tamam.
<laughs> Yağını alsın biraz.
Hı hı. Tamam.
Ne kadar porsiyonların fiyatı İbrahim abi?
Abi ciğer ve kavurmada porsiyonlarımız şu anda yetmiş lira.
yetmiş lira porsiyon fiyatı.
Izgara köfte de yetmiş lira.
Hı hı.
Bir buçuk az porsiyonlarda değişiyor. Ya sulu yemeklerde biraz daha düşük fiyatlarımız şu aralar biliyorsunuz.
Bu yediğimiz tabak yetmiş lira.
yetmiş lira. Bizim normal porsiyonlarımız bunlar. Bunun yanında bir büyük porsiyonumuz var.
Evet.
Bir de bunun bir küçüğü var. Büyüğünü doksan lira yazıyoruz bir buçuk olana.
Hı hı.
Az olana elli yazıyoruz ama doyurucudur porsiyonlarımız.
Süper.
Sizin pilavı biraz daha şey yapıyorum. Üzerine yağından koyarım. Bu sizin pilavınız olsun.
Tamam, çok güzel.
Burası tamam artık.
Hazır mı?
Hazır abi. iki dakikamız, bir dakikamız var.
Tamam. Burada hazır zaten.
Hemen şeye alacağız biz bunları. Şu domateslerimizi koyuyoruz.
Ben bir story çekeyim mi Erdi?
<laughs> Size karışık porsiyon yapacağız.
Evet.
Şimdi porsiyonlar yok sizin için abi. Şimdi bu ciğerimiz. Bunun yanına etimizi koyuyoruz. Karışık iki porsiyon yapıyoruz size. Yağ sever misiniz?
Ya sevmez miyiz? Yağ sevilmez mi? İbrahim abi.
Şöyle. Biz bunda kimyon kullanıyoruz üzerine. İstemeyen arkadaşımız olur mu?
Olabilir. Olabilir. Herkes yer herhalde. <laughs> Ben story'mi de çektim bu arada.
Şöyle abicim, porsiyonumuz bu. Bir tanesi hazır hemen.
Buyurun işte. Porsiyonumuz hazır. Ama efsane görünüyor be. Ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi, inşallah seversiniz.
Şimdi biz masaya geçiyoruz o zaman.
Tamam.
Gel Erdi, yakından al bir tane.
Tamam abi. Ben gönderiyorum size.
Önce ciğeri. Pilav, ciğer. Arkasından kavurması.
Bu karışık porsiyonumuz. Şöyle abi.
Ellerine sağlık İbrahim Ustam.
Afiyet olsun abi.
Kimyonu da attık. Tamam işte. Olay bu Erdi. Artık masamıza geçelim mi? Evet, sanayideyiz. Ciğercimdeyiz. Mutluyuz. Mutlu muyuz?
Çok mutluyuz. Çok güzel gözüküyor her şey.
Fethiye'den dostlarım burada, İslam burada, Ufuk burada, Sabricim burada. Bir de Alperen'le beraber geldik. Erdi kameranın başında. Siz burada yemiş miydiniz daha önce?
Yemedik. İlk defa deniyoruz.
Ben de ilk defa geldim. İyi ki varmışım ya ben.
Vallahi sen iyi ki varsın.
İyi ki gelmişim ben ha.
Yoksa vallahi bilemeyeceğiz bunları.
Şimdi ben bir şey daha keşfettim. İçeride bir bilgi daha öğrendim. Bunlar üç kardeşler, ustalar. Üçü de sanayide farklı dükkanları var. Birisi aynı işi yapıyor, diğerisi de kuru pilav.
Biz bu sanayiye girdik ya, altını üstüne getiririz. Anlaştık mı?
Hepsini deneriz ya.
Hepsini deneriz sırayla. <laughs> Evet arkadaşlar, sanayi lezzetlerinde bugün Fethiye'deyiz. Mutluyuz. Karnımız doyuyor. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Biz daha Fethiye'deyiz. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Aynen.